Bekle bak. Re, mi, fa, sol. Yap şimdi başla. Herkes beraber yapsın. Düzgün tut sazı. Mi, fa, sol. Tamam. Yap. Okullar tatil oldu. Yeni kursumuz başladı. Çocuklarla beraber tekrardan başladık her yılki gibi. Gümbür gümbür geliyoruz bakalım. Kurslar iyi, iyi, katılım iyi. Çocuklar baya meraklılar. Zaten ailede de gördükleri için çok da zorluk çekmiyoruz. Çalıyorlar yani direkt.
Okullarımız tatil olduğundan dolayı Haliliye Belediyesi'nin saz kursuna geliyoruz. Arkadaşlarımızla beraber söyledikleri ve bize öğrettikleri saz yöntemlerini yapmaya çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarımız ve can gönülden sazımızı çalıyoruz.
Sen gel sen. Çal, çal. Düzgün tut sazı. Düzgün tut. Öğleden sonra şey yaparız. Ben söylüyorum.